Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size duvardaki çatlayan yerlerde file atacağız ve alçı çekeceğiz. Bunları göstereceğiz. Gelin birlikte neler yapabileceğiz onu gösterelim ben size. İlk önce elimde bir tane çekiç var. Ucu sivri. Bir tane de bizim Ytong'larda kullandığımız bir alet. Ya bu daha rahat oluyor. Siz hangi aleti kullanırsanız fark etmez tabii ki. Şöyle göstereyim, çatlaklar var. Bu çatlakları gidermek için. Şimdi ben size nasıl kazınacak göstereceğim. Şöyle bir şey. Çok rahat oluyor tabii ki. Kazıyamadığınız yerde tabii ki çekiçte kullanabilirsiniz şöyle. Kes kanka. Evet arkadaşlar, duvarımızı kırdık, kanalı açtık. Üstüne alçısını çektik. Üzerine filesini çektik. Şimdi bir kat alçısını yapıp kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra bir kat daha yapıp zımparasını yapıp boyasını yapacağız. Bunun için fileyi dediğimiz gibi geniş bıraktık. Çünkü esneme esnasında hemen kopmasın ya da açılmasın diye. O yüzden geniş bıraktık. Şimdi alçısını çekeceğiz. Kurumasını bekleyeceğiz. Tabii ki alçısını çekerken bu tür yerlerde sıvı alçısı değil de saten alçısı çekin ki kaba düşmesin. Kaba olursa duvarınızda leke gözükür. Hoş durmaz. Arkadaşlar bir şey daha var. Eğer ki fileyi çektikten sonra hemen alçısını yapayım diyorsanız, eğer ki bu işi bilmiyorsanız hemen yapmayın. Çünkü filenin siz alçıyı çekerken sağa sola kayma şansı olur. O yüzden de düz çıkmaz. Benden size sadece nacizane küçük bir tavsiye. Fileyi kuruduktan sonra çekerseniz alçısını daha rahat edersiniz. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra kanalıma bununla ilgili boya, alçı, sıva, elektrik, tesisat, bununla ilgili videolarımı bol bol atacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.